Evet Cafer Bey, kaç knot yapacağız?
Bugün havanın el verdiği şekilde belki bir 45-50 knotlara kadar çıkabiliriz.
Hı hı.
50-52 knotlarda da maksimum speed var bu teknemizin. 30 knotlarda da cruising speed öneriyoruz. Güzel seyir yapılan hızlar 30 knotlarda bu teknenin. O 30 knot'ta da iki makine 400'lük Mercury var V10.
Hı hı.
Ortalama bir saatte iki makine 100-110 litre benzin harcıyor. 9.90 bir boyumuz var.
Hı hı.
4.25 enimiz var. 7,5 ton ağırlığı var.
Kaç kişiye kadar rahat?
15 kişiye kadar kapasitemiz var bu botta.
Hı hı.
Özel bir gövdeye sahip. %50 fiber, %50 kevlar gövdesi var. Teknenin gövdesi tamamen V değil. Hafif yayvan bir şekilde ve ani hızlanmalarda başını asla kaldırmıyor. Sürekli stabil kalıyor. Bu yüzden de dalgalarda minimum serpinti. Mesela 25-30 knotlarda 5 derece alabanda yaptığımızda tekne hiçbir şekilde bozuntu veya bir sallantı işte şeye girmiyor. Dümen hassasiyeti olsun, işte manevranın kavrayışı olsun çok güzel. Çok çok, çok denizci bir bot.
Hı hı. Şimdi Ataköy Marina'dan çıkıyoruz.